Oğlum şu an yayına girdik mi? Ya ananı sikim, cevap ver ya. Kanalın anasını siktim. Kanal artık benim. Kanalın anasını siktim kanal. <laughs> Burada artık benim sözüm geçiyor. Hangi kameraya bakıyoruz? Orospu çocuğu her yere bir tane kamera koymuş. Hangine bakacağım ben?
Samet Ortam hayırlı uğurlu olsun yeni kanalın.
Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun. Değil mi?
Oğlum Samet kamerayı az aşağı.
Kanka bu kamera mı? Bir dakika. Şu değil mi yayına veren?
Ya aynen şu an elinde değil.
Lan konuşan kim?
Ee,
Ali sen misin lan? Ali harbi sana benzettim amına koyayım.
he.
Sen ne arıyorsun bu saatte burada amına koyayım?
Sana benzettim de benim amına koyayım.
Oğlum çok kolaymış lan yayın açmak. Tam tuşa basıyorum yayın aç. Hoş geldin ortam. <laughs>
<laughs>
Oğlum kardeş değil miyiz amına koyayım? <laughs> Burası benim de kanalım sayılır. Benim bu ekipmanı çözmem yarım saatimi aldı bu arada kanka.
<laughs> Kanka arkadaşlar kusura bakmayın.
Amına koyayım. Açtık artık bir saat yayın yapalım ya.
Bırak şunları. Ya bırak amına koyayım geçiyor.
Orospu çocuğu. Hayır.
<laughs>
Ya bu saatte amına koydum, izleyici yok zaten. Bu saatte deneme yapacaksın yani. Sabahın beşinde deneme yapmayacaksam amını siktimiz ne zaman deneme yapacağım kanka ben?
Ya siktir git ya. Siktir git ya. Kanka dur bir dakika dur. Kapatalım. Yarın açarız yarın. <laughs>
Mouse oynamıyor. Yan ekrana nasıl geçiyor bu?
Burada önünde amına koyduğumun alkolü. <laughs> Speedy Gonzales.
Verirsem orospu çocuğuyum sana bu mouse'u. Ya sen bunu nasıl kullanıyorsun oğlum? üç tane ekran var amına koyayım burada ya. Kaç tane izleyici var sabah beşinde amına koyayım.
Artık.
Bırak bana ya. Yarım saat.
<laughs> Ya böyle bir şey var mı? İnternet kafe mi lan burası amına koyayım? Bir yarım saat yayın yapalım diye internet kafe mi burası ya?
Siktir git uyu amına koyayım ya.
<laughs> Ya sal çocuğu falan yazıyorlar abi, çıldırırsın ya.
Ne yazıyorlar?
Sal çocuğu, sal orospu çocuğunu yazıyorlar.
Ya salsana amına koyayım Çağrı.
Ya onu arama arama, gitti o gitti.
Anasını siktim onu bulursam.
<laughs> Anasını siktim diyor. Dur ona kurulma, ona kurulma.
Onu bulursam anasını siktim onu.
Dileği bu amını siktim senin beynini sikeyim ya.
Gin tonic'in üstüne içebilecek evde bir tek rakı var. Gin tonic'in üstüne. Hayır rakı mı içilir kanka gin tonic'in üstüne?
Neyi ver oğlum, içme o zaman ya.
İçmezsem uyuyamam.
Ya daha ne kadar içeceksin oğlum?
Efendim?
Ali nerede lan? <laughs> Medusa Samet oldu. <laughs> Ne yapıyor? Bu yayının tekrarını silerim ya, sıkıntı yok. Kanko bir şey yaz.
Abone özel yap ya bunu amına koyayım ya. Abone olan izlesin amına.
Ne diyor amına koyayım, anlamıyorum ki.
<laughs> Hayır ben bu alkolü içince niye düzgün konuşamadığımı anlamıyorum.
<laughs>
Bunda mı oyun oynuyorsun sen?
Telefondan oynuyorum. <laughs>
Ay ortada ortadan mı oyun oynuyor?
Yok, onun arkasında bir tane daha küçük monitör var, ondan oynanıyorum.
Orospu çocuğu. Bu ekrandan mı oyun oynuyor?
Dedik televizyonda oynuyorum.
Ananın amından oyna.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika dur bari sesi dışarı verin, ben de duyayım bari.
Ben nasıl duyacağım?
Yapsın. Yapsın mı Samet abisi?
Sesi duy, sen de dışarıdan duyacaksın.
Kulaklığı çıkaracağım mı?
Alo.
Bir dakika kanka.
Sesim.
Ben kulaklığı çıkaracağım mı?
Ne zaman?
Abi ben banyo yapmaya geldim.
Ben kulaklığı çıkarmam lazım konuşmayı.
Yok, çıkarmak istiyor musun?
Ya orospu çocuğu ben duyabileceğim mi yani burada konuşulan şeyleri?
Nasıl?
Ben kanka duyabiliyor muyum?
<laughs> Yok yok.
Kanka bu bunun yarısını ona versem olmuyor mu Ali?
Samet abi.
Onun yarısını nasıl ona vereceksin?
Ee, sesi dışarı vereyim, kulaklığı sen de çıkar.
Yarısını versem
Kibritini değil mi duymuyorum.
<laughs> Ne diyorsun amına koyayım?
olmuyor.
Alo.
Bu yayın tekrarını siksen sildirmem bu arada.
Yani...
Dersen orospu çocuğusun. Ananı sikeyim silersen.
Aa, burada kulaklık varmış. Al buna konuş şuna. Kulağına değil, kulağına değil, ağzına.
Orospu çocuğu mikrofon mu?
<laughs> Oğlum şunu bir tak. Tak onu.
Ya o kadar içmedim, ananı siktim.
Küfür etme. Dur bir şey yazmış.
Dersen
Bir de Canko bir şey yazmış. Bir dakika.
Canko kim?
Ya dur Can sövme. Canko kusura bakma, bu arkadaş çok alkolik şu anda.
Canko özür dilerim kanka, partner.
Kanka yayın tekrarını silmemiz lazım.
Dersen ananı sikerim seni.
Alkol gösterdiğin için yasak olabilir.
Nasıl yasak ya amına koyayım. Twitch'te alkol göstermeyen bir tane adam mı var kanka? Kim o siki senden uzun bir tane adam vardı.
<laughs> Ne diyor amına koyayım, ne diyor?
Yeşilköy civarı çevirme var mı ortam? Samet? Anan namı var. Muti senin de ben amına koyayım o zaman.
Vallahi mı? Ne oluyor ya?
Tıklayın, abone olun, beğenin. Böyle yayın yapılır orta. Neyini göstermiyor yani.
Marka gösteremez.
<laughs> Oğlum hareketler yapma. Allah'a emanet olun.
Kapanmış.
İyi geceler arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz.